Merhaba, Hakan Akademi'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda Microsoft Stream kullanarak ders kayıtlarını mobilden giren öğrencilerimize nasıl ulaştırabileceğimizi inceleyeceğiz. Eğer kanalımdaki videoları faydalı buluyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin. Öncelikle sorunumuzu bir gözden geçirelim. Microsoft önceden Teams'te yapılan kayıtları otomatik olarak Stream adındaki servisine yüklüyordu. Ama Ağustos ayında yapılan bir değişiklikle bu işler değişti ve benim burada yaptığım gibi toplantılarda baktığımızda bir indirme bağlantısı çıkıyor ve belirli bir süre sonrasında da bu kayıtların silineceği belirtilmiş. Haliyle süre dolmadan önce benim kayıtları indirmem gerekiyor ki gerektiğinde öğrencilerimle paylaşabilelim. Tabi sıkıntı burada bitmiyor. Mobilden giren kullanıcıların ek bir sorunu daha var. Öğrencilerimiz bu videoları izlemeyi geçtim, indirmeyi de yapamıyorlar. Uygun değildir gibisinden bir hata mesajıyla karşılaşıyorlar. Biz ne yapacağız şimdi? Microsoft'un otomatik olarak yapmadığı Stream'e yüklemeyi elle yapacağız. Belki ileride Microsoft bu servisi de iptal eder ama en azından şimdilik işe yarar bir çözüm olduğu için nasıl yapıldığına gelin birlikte bakalım. Öncelikle yapmam gereken ders kaydımı M P dört dosyası olarak indirmek için tıklıyorum. Bunu yaptığımızda herhangi bir şey gözükmüyor. Yan tarafta şu anda benim ekran dışında kaldı. Video nokta M P dört indiriliyor diye bir bildirim gözüktü ve bilgisayarımın indirilen klasörüne baktığımda videoyu görebiliyorum. Burada tabii dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bakın burada doksan beş kilobaytlık bir dosya gözüktü. Program indirmeyi tamamlayana kadar size bildirimi tam olarak vermiyor. Bazen işte dosyayı görünce hemen tıklıyoruz. İleri sarma gibi özelliklerin çalışmadığıyla karşılaşıyoruz. Sebebi bu. Şimdi dosyam elimde hazır. Web tarayıcımdan Stream sitesine girip bu dosyayı yükleyeceğim. Geliyorum tarayıcımdan web nokta microsoft stream nokta com adresini ziyaret ediyorum. Zaten daha önce girdiğim için gösterdi bana. Enter'ladım. Bir oturum açmamız gerekecek. Bilgilerimi giriyorum. Evet, şu anda benim kurumuma özel olan Stream'e giriş yaptım. Burada geçmişte yüklenen dersler aynı şekilde duruyor. Ben ne yapacağım? Videomu yükleme ile devam edeceğim ve ayarlarını öyle yapacağım ki sadece benim o dersimi alan öğrenciler katılabilsin. Buradan oluştura tıklıyorum. Karşıya video yükle diyeceğim. Videoları sürükle bırakmayla yükleyebiliyormuşuz. Şöyle daraltayım pencereyi direkt. Atayım. Yükleme işlemi başlasın. Hemen ismini verebiliyorum. Benim veri tabanı dersimdi. Tarihini de yazdım. Gerekirse açıklamaları yazabiliyorum. Buradan küçük resim seçmem için yüklemenin bitmesini beklemem gerekecek. İstediğim bir kareyi dersten seçme şansım var. O yüklenirken biz izinlere bakalım. Çünkü kilitli özelliklerimizden biri bu. Geldiğimde sahibi olarak benim olacağımı görüyor. Şirketteki herkesin ben bu videoyu görmesini istemediğim için izini kaldıracağım. Onay soruyor benden.
Evet diyeceğim. Ve kişiler kısmında ister tek tek e-posta ile kişileri ekleyebilirim. İstersem Teams'teki öğrenci grubumun ismini yazabilirim. Tabi burada ben bir grup eklemek istediğim için kişi değil de buradan gruplarımı seçeceğim. Grubun içinde yine veri tabanı diye dersimin bilgilerini arıyorum. Aramaya basalım. Evet, benim grubum gözüktü. Bunun kapalı bir grup olduğunu görüyorum. Eminim dersim olduğundan tıkladım ve ekledim. Dikkat edin, burada sahiplik bende kalırken diğer grubu görüntüleme modunda ekledi. Yani benim bu sınıfımın içinde bulunan bütün öğrenciler bu videoma erişebilecek artık yayınla dediğimde. Seçeneklere bakalım başka ne demiş bize. İstersek YouTube'da olduğu gibi bunlara da yorum yapılmasına izin verebiliyoruz. Gürültü bastırma diye kendi yüklediğimiz videolarda mikrofon kaynaklı çevre gürültüleri gibi unsurların yazılım yoluyla azaltılmasını istiyorsak onu kullanabiliriz. Ama bazen ses kalitesini de düşürebiliyor bunlar. Ben açmayacağım o yüzden. Ve altyazı açıklamalar oluşturulmasını isteyip istemediğimizi belirteceğiz. Ama bunlar daha çok Türkçe dışındaki İngilizce gibi derslerde çalışan özellikler. İstersek bir altyazı dosyamız varsa onu da yükleyebiliyoruz. Ama sonuçta benim anlattığım bir ders bu. Öyle bir şeye ihtiyacım olmayacak. Evet, yukarıda işlenme tamamlandı dedi. Ayrıntılardan gelip bir ekran görüntüsü seçebiliyorum. Şöyle olsun. Yayınla dediğimde artık bu video belirlediğim grubun izleyebileceği bir hale geldi. Öğrencim ne yapacak? Microsoft Stream uygulamasını marketten telefonuna ya da tabletine indirecek. Orada sahip olduğu içeriklerde benim videom artık görüntülenebilir. Alternatif olarak işi biraz daha kolaylaştırmak için kanal oluşturma şansımız da var. Bunun için yine oluştura geliyorum. Kanala tıklıyorum. Kanalda bana soruyor ne olacak bunun adı? İsmini yazdım. Bir açıklama varsa onu da yazalım. Grup kanalı ya da şirket genelinde kanal seçebiliyoruz. Şirket geneli adı üstünde şirketteki herkesin, yani sizin kurumunuzda, üniversitenizde kim varsa erişebileceği bir kanal haline geliyor. Biz grubu özel yapacağız. Buradan da geliyorum yine veri tabanı diye grubumu aratıyorum. Heh, nihayet geldi. Tıklıyorum. Artık bu gruba atayacağımı da belirledim. İstersen bilgisayarımdan bir fotoğraf da yükleyebilirim. Ben onunla uğraşmayacağım. Doğrudan oluştur diyorum. Böylece içine videoları yükleyebileceğim bir kanal oluşturmuş oldum. Şu anda boş bir kanalım var. İçeriğime gelip hesabımdaki videolara bir bakayım. Bakın son yüklediğim video burada. Gelip yandaki gruba kanalı ekle seçeneğini kullandığımda yine ilk baştakine benzer bir seçenek geliyor. Buradan kişiler yerine kanal sayısını seçiyorum ve yine kanalımın ismini yazıyorum buraya.
Benim kanalım olduğundan emin olduktan sonra tıklıyorum. Burada bir eksiklik yok. Kaydet dediğimde tekrar kanalıma döneyim. Videomun burada olduğunu görebiliyorum. Böylece derslerimizi düzenli olarak ekledikten sonra öğrencilerimizden bu kanalı takip etmelerini de isteyebiliriz ve sıralı, düzenli şekilde sadece bu derse ait videoları görmelerini sağlayabiliriz. Videoyu doğrudan buraya da yükleyebilirim ya da az önce yaptığım gibi videoyu yüklerken bu kanalla ilişkilendirme yoluna gidebilirim. İki yolda da öğrencilerim bu videoya erişebilir hale geldiği için kolaylıkla dersimin videolarını takip edebilecekler. Ders kayıtlarımızı sisteme yükledikten sonra bir de öğrencilerin mobilde ne yapacağına bakalım. Önümde bir Android uygulaması var. Marketten Microsoft Stream'i indirdim. Aç diyorum. Okul adresimle giriş yapacağım. İlk giriş yaptığımızda kişinin erişimi olan ve kurumun geneline açılmış videoların olduğu keşfet kısmı bizi karşılıyor. Aşağıya bakalım. Bakalım benim videolarım burada gözükecek mi? Bakın veri tabanı ile ilgili yüklediklerim en güncel olduğu için aşağıda gözüküyor. Yani bunlar öğrencinin sahip olduğu şeyler. Buradan filtrelerden de bakıp yayınlanma tarihi gibi bir sıralama yaparsak dersle ilgili kısmın en tepede gözükeceğini buluyoruz. Mesela ben böyle tıkladım. Aynı bir YouTube videosunda olduğu gibi dersi telefondan izleyebiliyor öğrencimiz. Onun dışında seçenek olarak nelerimiz var? Dikkat edin, burada bir bulut işaretimiz var. İstersek bu videonun telefona indirilmesini hafızadan, internet olmayan yerlerde bile oynatılabilmesini sağlıyoruz. Tabi bu şu demek değil, öğrenci videoyu alıp kafasına göre dolaşıyor değil. Sadece o cihazın kullanabileceği hale getirmemize yarıyor. Özellikle internet bağlantısında sorun yaşayan öğrencilerimiz de bir nebze de olsa dersleri telefonlarından, tabletlerinden, internetsiz yerlerde bile izleme imkanını vermiş oluyoruz bu özellik sayesinde. İsterse kendine bir izleme listesini de buradan oluşturabiliyor. Videolara kalp atarak beğenebiliyor. Paylaşma özelliğimiz var. Onun dışında baktığımızda birebir aynı özelliklerin burada da olduğunu görüyoruz. Şu anda benim videomu indirmeye çalıştığı için istersem iptal de edebilirim. Ama internetsiz bir ortamda izlemek istiyorsak bunun devam etmesi gerekiyor ki sonradan kaldığı yerden izlemeye devam edebilsin. Umarım faydalı bir video olmuştur ve eğitimde yaşadığımız güncel bir soruna çözüm olabilmişimdir. Eğer siz de videolarımı faydalı buluyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.